Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün modern futbolda performans analizi yaparken kullanılan terimleri konuşacağız. Bu terimlerin çoğunu belki duymuşsunuzdur ve detayını daha iyi bilmiyorsunuzdur. Bu yüzden sizlere bilgilendirmek için de bu videoyu çekmeye karar verdim. Burada kısaca üzerine değineceğim. Tabii bazı istatistiklere biraz daha derinlemesine bakabiliriz. Hatta bazı istatistikleri daha ayrı bir videoda da değerlendirebiliriz. Çünkü bunlar gerçekten daha uzun konular aslında. Ama ben hani burada bir sözlük görevi göreceğim. Yani burada geleneksel istatistiklerin ötesine geçerek takım oyununu ve performansını burada objektif bir şekilde yorumlamaya çalışacağım. Bu videoda PPDA, Deep Completed Pass, Key Pass, Link Up Play, Pressing Duel, Progressive Pass gibi değerleri konuşacağız. Aynı zamanda XG gibi değerleri de konuşacağız burada. XG'de neler yanlış biliniyor, neler doğru bilinmesi gerekiyor. Bunlardan bahsedeceğiz. Ve PPDA'nın pres için ne kadar önemli bir metrik olduğunu konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk konuşacağımız konu burada Deep Completed Cross ve paslar olacak. Burada rakip ceza sahasında bulunan kaleyi orta nokta olarak aldığımızı düşünelim ve oradan bir daire çizdiğimizi düşünelim. Ve bu dairenin 20 metrelik bir yarıçapı olsun. Ve bu 20 metrelik yarıçapta atılan her pasa biz derin pas diyoruz. Aslında futbolda böyle derin paslar hep konuşulur. Nasıl olduğunu ben burada aslında size göstermiş oldum. Derin pasın tanımı bu şekilde. Bu yerden atılan bir pas veya ortada aynı şekilde derin pas veya derin orta olarak sayılır. Bir sonraki konuşacağımız metrik burada key pass olacak. Yani anahtar pas demek. Anahtar pas çok önemli bir metrik bence. Bir oyuncunun yaratıcılığını, hatlar arasını nasıl kırabildiğini gösteren değerli bir istatistik. Ve bu istatistiğe sahip oyuncular genellikle çok kreatif oyuncular oluyor. Playmaker rolünde eşi benzeri az bulunan oyuncular oluyor. Aslında bu istatistiğin bir kuralı yok dediğim gibi. Mesela daha deminki olaydaki gibi böyle bir 20 metre içerisinde atılacak değil. Bu biraz daha öznel bir istatistik. Fakat bazı istatistik sağlayıcıları bunu biraz daha algoritmalara dökmüş durumda. Pasın çeşidi, şiddeti falan gibi şeylere de bakıyorlar. Fakat burada gördüğümüz gibi mesela fotoğrafta atılan pas bir key pass olarak değerlendiriliyor. Genellikle bu atılan pastan sonra şut çekildiğinde genel olarak bunu key pass olarak değerlendiriliyorlar. Bir sonraki konuşacağım terim ise link up play olacak. Link up play aslında bir oyuncunun, bir forvet oyuncusu için çok önemli bir terim. Çünkü bu terimde şöyle bir olay var. Her forvet oyuncusunun karakteri ve profili farklıdır. Kimisi kafa toplarında çok başarılıdır. Kimisi poacher'dır. Yani ceza sahasında koşuları atar. Fırsatçı davranıp pozisyon bulup doğru zamanda doğru yerde olup goller atmaya çalışır. Fakat burada link up play şunu gösterir. Bir oyuncunun takımla olan bağlantısını gösterir. Bir forvet oyuncusu genelde takımından biraz daha kopuktur. Gelen pozisyonları değerlendirmekle yükümlüdür. Fakat bu tarz forvetler takımın diziliminde, takımın oyun kurulumunda çok etkili oyunculardır. Ve böyle futbolcular aslında çok değerli futbolcu oluyorlar. Çünkü oyun kurulumunu yapmak bazen orta sahaya destek olmak gerekiyor. Bir forvet oyuncusunun destek olması gerekiyor orta sahaya, oyunun tıkandığı noktalarda. Burada da link up play devreye giriyor. Bunun kuralı şu. Hücum oyuncusu sırtı dönük bir şekilde top alması gerekiyor kendi takım arkadaşından. Bu bir link up play olarak değerlendiriyor. Ligimizde Edin Dzeko böyle bir oyuncu. Onun link up play oyuncusu olduğundan bahsedebiliriz. Galatasaray'da çift forvete geçtiğinden beri Icardi oynadığı zaman özellikle Icardi'nin de bu link up play'de etkili olduğunu görmüştük. Zaman zaman orta sahaya gelip topları alıp dağıttığını, Takım arkadaşlarını rahatlattığını görmüştük. Aynı zamanda bence Süper Lig'in en iyi bu işi yapanların oyuncusu biri. Zamanında Başakşehir'de oynamış Adebayor'du. Adebayor neredeyse kendi savunmasına kadar geliyordu bu topu almak için. Bu yüzden link up play gerçekten önemli. Bir sonraki konuşacağımız metrik ise pressing duel olacak. Yani pres mücadelesi bu. Defansif müdahaleler var, ofansif müdahaleler var, bir de pres müdahaleleri var. Aslında defansif müdahaleleri hepimiz biliyoruz. Defansif müdahaleler işte tackle'lar, topu almalar falan gibi. Fakat pressing duel çok bilinmiyor. Bu aslında şu demek. Oyuncunun topa müdahale etmeden rakip oyuncuya yaptığı baskı demek bu. Aynı zamanda bunun bir pressing duel sayılması için rakip oyuncu topu ayağından çıkarttıktan sonra pres yapan oyuncunun bir kontakta bulunması gerekiyor rakip takım oyuncuyla. Mesela bu örnekte beyazlı oyuncu pası attıktan sonra Chelsea oyuncu, yani mavili oyuncunun ona bir temasta bulunması gerekiyor. Bunun bir pressing duel olması için. Bu oyuncunun ne kadar fazla pres yaptığını gösterir. Ne kadar ön alanda baskı yaptığını gösterir. Özellikle bir oyun düzeninde pres yapan bir takımın böyle pressing duel'ı yüksek bir oyuncuya genelde ihtiyacı oluyor. Böyle bir çalışkan forvete ihtiyaç oluyor. Aynı zamanda bu da bir oyuncunun profilini belirlemek için gerçekten önemli bir metrik. Progressive Pass ve Progressive Running'den bahsedelim. Aslında bir önceki videomda da bahsetmiştim. Fakat bu da çok önemli bir metrik. Özellikle günümüz futbolunda, modern futbolda konuşulması gereken bir şey. Çünkü bir oyuncunun yaratıcılığını ortaya koyan, maç kilitlendiğinde çözebilecek pas atan, koşu atan oyuncular var. Bunlar önemli. Ve bir oyuncunun böyle bir oyuncu olduğunu anlamanın en kolay yollarından biri de bunun progressive paslarına ya da progressive runlarına bakmaktır. Burada da şöyle bir kural var. Bir şeyin bir progressive pas sayılması için 3 tane kuralımız var. Bu kurallardan birincisi şu. Futbolcu bir pas atacak ve bu pas kendi yarı sahasında başlayıp kendi yarı sahasında bitecek ve bu pasın uzunluğunun en az 30 metre olması gerekiyor. Bu progressive pasın birinci kuralı. İkinci kuralı şu. Bir oyuncu bir pas atacak kendi takım arkadaşına ve bu pas kendi yarı sahasında başlayacak. Başlangıç yeri burası olacak. Bitiş noktası da karşı yarı saha olacak. Bu pasın da uzunluğunun en az 15 metre olması gerekiyor bir progressive pas sayılması için. Ve en sonuncusu da şu. Pasın veya koşunun, aynı şekilde burada running'den de bahsediyoruz. İkisi de aynı kıstasta, sadece bir tanesi pas, bir tanesi koşu. Diğeri de rakip yarı sahada başlayacak ve rakip yarı sahada bitecek. Bunun da uzunluğunun en az 10 metre olması gerekiyor. Bir progressive pass ya da bir progressive running olduğunu göstermek için. Şimdi PPDA denilen istatistiği konuşalım. PPDA çok kıymetli bir şey aslında. Bir takımın pres kabiliyetinin ne kadar güçlü olduğunu açıklayan bir metrik. Burada şöyle bir mevzu var. Sahanın kırmızıyla gösterilen bölümündeki yapılan pasa bakılıyor burada. Rakip takımın bu alanda kaç tane pas yaptığına izin verdiği karşı takıma. Eğer karşı takım ne kadar az pas yapabildiyse bu da sizin takımınızın daha iyi pres yaptığını gösterir. Formül de bu şekilde. Daha demin gösterdiğim o %60'lık alanda yapılan toplam pas bölü sizin takımınızın yaptığı defansif aksiyonlar. Bu defansif aksiyonlardan kastım tabii ki top çalmak, tackle atmak, ikili mücadeleye girmek veya faulle sonuçlandırmak. Bunların hepsi sayılıyor. Bir maç 90 dakika boyunca o %60'lık bölge arasında yaptığınız total Defansif aksiyonlar. Toplam pasları toplam defansif aksiyonlara bölündüğünde PPDA bulunuyor. Bunun da bir örneğini hemen verelim. 2019'da Liverpool'la Manchester United bir maç oynuyor ve bu maçın PPDA istatistiğini anlatıyorum şu an size. Manchester United bu maçta 207 tane pas yapmış. %60'lık zone'unda, %60'lık alanında daha demin gösterdim sahada. Liverpool 16 interception yapmış, 11 faul yapmış, 3 tane de kayarak müdahale yapmış. Yani bu aslında toplam pası toplam defansif aksiyonlara böldüğümüzde 5.2 gibi bir sayı çıkıyor. Aynı maçta Liverpool 404 tane pas yapmış, Manchester United 6 tane defansif düello kazanmış, 10 tane araya girmiş, 4 tane faul yapmış ve 3 kere de kayarak müdahalede bulunmuş. 17.6'lık bir müdahale yapmış. Aslında burada şuna görüyoruz. Liverpool daha az pas yaptırmış rakibine. O %60'lık bölgede Manchester United 5.2 pas yapabilmiş ortalama. Yani Liverpool 5 pastan sonra o topu alabilmeyi başarmış. Manchester United'da bu durum tam tersi. Rakibinin pas yapmasına izin vermiş. Burada da takımının nasıl oynadığını, karşı takıma ne kadar pas yapmasına izin verdiğini ve pres kalitesini ölçen çok önemli bir metrik olduğunu görüyoruz. Şimdi çoğunlukla ülkemizde yanlış bilinen bir istatistik hakkında konuşalım. XG. XG'ye genel olarak herkes bakar. Hani istatistiklere bakar. XG'si yüksek olan "Aa, biz daha iyi oynamışız." der. Fakat bu bir yanılgıdır. XG tamamen şutlar üzerinden bir istatistiktir. XG aslında kısacası şu: Çekilen şutun gol olma olasılığını ölçen bir istatistik. Burada futbolu eşit bir sürü bölgeye böldüğünüzü düşünün ve bu bölgelerden gol olma olasılığına bakılıyor. Siz o bölgeden şut çektiğinizde yüzde kaç gol olabilir? O olasılığa bakılıyor. Siz kaç tane şut çektiyseniz o olasılıkların hepsi toplanıyor günün sonunda. Tabii ki burada daha kıymetli ve daha değerli metrikler de oluyor. Örneğin oyuncu zayıf ayağıyla mı şut çekti? Daha güçlü ayağıyla mı şut çekti? Oyuncu kafayla mı şut çekti? Gelen pas orta mıydı yoksa pas mıydı? Oyuncu karşı karşıya mı kaldı? Bu bir duran top muydu? Top taçtan mı geldi ayağına gibi bir sürü olasılık da var. Mesela bu fotoğrafta gördüğümüz penaltı noktasına yakın bir şutun XG'si %32. Yani buradan vurulan şutların genelde %32'si gol olmuş. Ama XG'nin değişebilir olduğunu da şuradan göstereyim size. Şuradan anlatayım. Penaltının XG'si 0,76'ya sabitlenmiş durumda. Yani aslında kolayca anlatılması gerekirse penaltıdan bahsediyorum. Şu ana kadar atılan penaltıların %76'sı gol olduğu için penaltıdan gol olma olasılığı %76. Aslında istatistik bu. Ve biraz daha derin istatistiklere bakalım. XT, gerisi expected goals'du, yani beklenen gol. Bu da expected threats, yani beklenen tehditler. Bu aslında bir top hareketi sonrasında, yani bir pas olur, bir topu sürme olur, dribbling olur. Takımın gol atma olasılığını bir oyuncunun ne kadar arttırdığını gösteriyor. Ve bu da aslında biraz daha karmaşık bir formülü var bunun. Daha fazla matematik işin içine giriyor burada. Ve bunu yapan adam aslında bir data scientist. Bu formülü bulduktan sonra bu adam Arsenal onu işe alıyor. Şu an güncel olarak da Arsenal'de bu adam çalışıyor bu arada. Bu bloglarda gerçekten çok güzel, çok bilgilendirici blogları var. Burada bir örnek göstereyim size. Mesela Arsenal maçında, Arsenal'in Manchester United'a karşı kazandığı maçta Arsenal'in gol öncesi oluşturduğu XT bu. Mesela ilk pas 0.01 etkiliyor gol olma olasılığını. Fakat içeriden mesela atılan bir pas var. O 0.08 etkiliyor. Yani daha fazla etkiliyor. Bu XT'ye bakılarak aslında bu progresif pasta da demiştim ya size yaratıcı oyuncuyu bulabiliyoruz diye. Burada da XT'si yüksek oyuncu aslında ne kadar fazla kreatif, ne kadar fazla riskli pas deniyor. Bunu görebiliyoruz. Bir oyuncunun ne kadar şapkadan tavşan çıkartabildiğinin istatistiği aslında bu. Bu da çok kıymetli bir istatistik. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Anlatacağım istatistikler bu şekildeydi. Bunlar günümüz futbolunda önemli istatistikler. Futbol takımlarının kullandığı ve baktığı istatistikler ve bu istatistiklerden birçok analiz yapılıyor. Sizin de bu istatistikleri öğrenmenizi istedim açıkçası. Sizin merak ettiğiniz bir istatistik var mı veya ileride konuşmamı istediğiniz bir konu varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.